Sizin onayınızı almadan böyle bir manevra yaptığım için bana kızgın olduğunuzu biliyorum.
Hayır kızım. Sana kızgınlığımın başka bir nedeni var. Sizi Maraz Ali operasyonundan alıyorum İdil Hanım.
Ama neden müdürüm?
Bir polisin görevini duygularıyla karıştırması çok tehlikelidir de ondan.
Bağışlayın müdürüm. Ne demek istediğinizi tam olarak anlamadım.
Hayır. Çok iyi anladın kızım. Kendini Maraz Ali'den kurtarmak için sadece bir haftan var. Ne yap et, onu bu sevdadan vazgeçir. Ve ondan sonra bu operasyona bir son vereceğiz. Maraz Ali'yi yakalamak için başka bir arkadaşınızla başka bir strateji belirleyeceğiz.
Ama müdürüm ben...
Hepsi bu kadar. Çıkabilirsin kızım.
Baş üstüne müdürüm.